Herkese bizden selamlar arkadaşlar. HT1 TV kanalına son dakika haber programına hoş geldiniz. Yeni bir bilgi ile karşınızdayız. Öğrenmeye hazır mıyız? O zaman başlayalım. Arkadaşlar, bu konu açık tartışılabilir. Ben burada dizi hakkındaki benim düşüncelerimi paylaşacağım. Ve umarım güzel geçer. Herkese iyi seyirler. İlk önce herkes tarafından merak edilen soruları cevaplayayım. Neden sezon final oldu? Neden oyuncuların %95'i diziden ayrıldı? Yeni sezonda ne olabilir? Yeni sezonda yeni oyuncular mı olacak? Yusuf karakteri diziden ayrıldı mı? Yeni sezonda ne bekliyor bizi? Dizideki son bölüm neden böyle gelişti? Dizi kanalı değiştirecek mi? Böyle soruları ben şimdi cevaplamaya başlayayım. Beyler, ilk dizinin her dizi gibi vakti geldiği için ve onları tatile dinlenmeye ihtiyacı oldukları için dizi sezon final oldu. Ve inşallah büyük sürprizlerle her zaman olduğu gibi 3 ay sonra Eylül'de bizimle TV'de olacak. Dizideki oyuncular bu sebepten ayrıldılar. Çünkü artık oyuncular değil de seyirciler sıkılmıştı ve sıkılma dizinin reytinglerine yansıyordu. Bence Gölge ve Ariel karakterini canlandıran oyuncuları kısa sürede çok sevdik ve onlara kanımız kaynamıştı. Yeni sezonda olsalardı güzel olurdu. Sevdiniz değil mi arkadaşlar? Ama yapacak bir şey yok. Takdir ilahi diyeceğim de şaka yapmayayım da devam edeyim. Dizideki belki Kurtlar Vadisi Pusu'nun ilk başladığından beri oynayan oyuncular da çıktı. Sebebi ise Pana filmin sahibi ve dizideki baş karakterini bugüne kadar layıkıyla oynayan Sayın Necati Şaşmaz. Bildiğinize göre daha önce şirketin başında kardeşleri vardı. Ama kardeşler arasında gerginlik yaşanarak küstüler birbirlerine ve konuşmuyorlar artık. Bence ben de bu aile meselelerini fazla kurcalamayayım ve konumuza devam edelim. Sayın Necati Şaşmaz kardeşleriyle konuşmadığı için ve kardeşleri sezon başına büyük bir çıkış yaparak yeni bir proje imza atmışlardı ve Kurtlar Vadisi Pusu'ya rakip olmaya başarmışlardı ve son günlerde onu geçmeye başardılar ve Türkiye'de en çok izlenen diziler arasında ve Kurtlar Vadisi Pusu kardeşinin yaptığı dizinin altında kalıyor. Çünkü son dönemde dizinin reytingleri biraz oynamaya başlarken Sayın Necati Şaşmaz da oturup düşünerek böyle bir karar aldı. Ve onlara inat demeyeyim de diziyi daha ileride taşımak için önceliği kardeşinin Sayın Raci Şaşmaz'ın diziye koyduğu oyuncuları çıkarmak oldu ve sıfırdan yeni bir başlangıç yapmak oldu. Sonra herhalde kendi kendine demiştir ki hepsini çıkartayım, yeni sezonda yeni oyuncularla daha iyi olur. Ama Benim düşündüğüm dizide son sahneyi böyle çekmişse ben bu sahneyi izlerken kendi kendime dedim niye uğraşmışlar ki, direkt final yapsalardı ya. Ama diğer taraftan dizi biterse ne onların işine gelir ne de bizim. Dizinin bir sürü kitlesi olduğu, çok seven olduğu için neden kaldırsınlar ki? Hadi kaldırdılar diyelim. Sonra bir daha bu başarıyı alabilecekler mi? Tutturabilecekler mi? Zaten kardeşi bu dizi yapanlardan. Zaten daha önce Sayın Necati Şaşmaz denemişti yeni bir dizi yapmayı. Ama dizi çok sürmeyip 7 mi 8 mi bölümde yayından kaldırılmıştı. O yüzden bir daha bunu deneyeceklerini hiç sanmıyorum. Ama benim düşündüğüme göre Sayın Necati Şaşmaz uzun bir ara verecek, diziden ayrılacak, oğluna varisine Yusuf Alemdar'a teslim edecek. Ve Yusuf ve Kenan Polat ve Fehmi oldukları gibi düşmanlar olacak. Evet, Yusuf ölmedi. Yeni sezonda başrolde olacak ama Fehmi Kuzuzade öldü. Ya da belki yine Sayın Necati Şaşmaz diziye devam eder ama lakin emekliye çekilir. Emekli dediysem de öyle evde oturup dizi seyrederken çayını içen ve gazetesini okuyan emekli amcalar gibi değil. Eskiden yer altına çekilerek aksaçlı olmuştu ya, öyle tekrar olabilir ve sahada işlerini Yusuf'a bırakır. Dizi kanalını değiştirecek mi hakkında hiçbir malumat yok. Eğer dizi yetkilileri böyle bir kararı kamuoyun ile paylaşırsa size ulaştırırım. Hiç merak etmeyin. Bana sorsanız neden değiştirsinler ki? Alan memnun, veren memnun. Bence orada kalsa güzel olur. Ya da ne yapmak isterseler yapsınlar. Sadece bize ulaştırsınlar. O yeter. Eğer yanlışsam yanlış deyin. Dizinin yeni sezonda olacaklarının birazını kendi düşüncelerimizden size söyledim. Sezonun bütününü daha iyi bir şekilde dizi yeni sezona başlayınca izlersiniz. Az kalsın unutuyordum. Dizi belki sade Kurtlar Vadisi'nden Kurtlar Vadisi Pusu'ya geçtiği gibi ya da Kurtlar Vadisi Pusu'dan Kurtlar Vadisi Terör'e geçtiği gibi ya da aynı şekilde Kurtlar Vadisi Terör'den yine Kurtlar Vadisi Pusu'ya geri döndüğü gibi Pusu yerine başka bir şey yazacak. Belki yeni sezonda Amon rolünü üstlenen Amerikalı ünlü aktör Andy Garcia ve Kurtlar Vadisi'nin ilk sezondaki eski bölümlerinin son bölümünde konuk olarak Andy Garcia'ya ve Necati Şaşmaz'a eşlik eden Sharon Stone, Amerikalı ünlü aktris de rol alacak. Ya da bunlar gibi yurt dışından ünlü oyuncular rol alacak. Aklıma gelen başka bir fikrim ise dizi başka şehirde ya da başka ülkede olabileceğini düşünüyorum. Belki Amerika falan. Sizce güzel olmaz mı? İnşallah yeni sezonda katılacak oyuncular daha iyi şekilde bize diziyi aktarırlar. Yeni konular belki Yeni ülkeler, şehirler, inşallah yeni sezon uğurlu gelir. Siz de düşüncelerinizi bizle paylaşırsanız, fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız çok seviniriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basabilirsiniz. Eğer böyle videolar gelmesini istiyorsanız abone olup ne istediğinizi yorumlarda yazarak bize ulaştırabilirsiniz. Eğer özel soracağınız bir şey varsa e-mailden bana ulaştırabilirsiniz. Merak ettiğiniz bir şey kaldıysa da yine yorumlarda sorabilirsiniz. Cevaplamaya çalışacağım. Başka bir videoda görüşme dileğiyle. Hoşça kalın, takipte kalın.